Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme deposu yayınlarını, polinomlar denemelerini çözüyoruz. Deneme otuz bire geldik. Bismillah diyerek yanaşarak da başlayalım. Px polinomu veriliyor. Px artı x eksi üç polinomu iki x eksi beş ile tam bölünüyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iki x eksi beş ile tam bölünebilir? Bu polinom iki x eksi beşe tam bölünebiliyorsa iki x eksi beşin katıdır. X yerine beş bölü iki yazdığımız sonuç sıfır gelecek. X yerine beş bölü iki yazalım. Artı beş bölü iki eksi üç eşittir sıfır olacak. sıfır olmalı tam bölündüğü için. Eksi bir bölü iki payda eşitledim sıfır. P beş dediğim ifadenin bir bölü iki olduğunu ben burada buldum. Biraz sonra kullanmak üzere kenara yazıyorum. Geliyorum şimdi. Aşağıdakilerden hangisi iki x eksi beş ile tam bölünebilir? iki x eksi beş ile tam bölünüyorsa x yerine buranın kökünü beş bölü iki yazdığımız sıfır yapar. X yerine beş bölü iki yazalım. Zaten P beş bölü iki, P, e, şurada beş bölü iki yazacaktım. P beş yazmışım yanlışlıkla. P beş bölü iki yazdığımız sonuç bir bölü iki. Eksi beş bölü iki artı iki. Burası eksi dört bölü ikiden eksi iki artı ikiden sıfır. Aha, kalan sıfırsa tam bölünen budur. Bir Adana. Baş katsayısı üç olan ikinci dereceden bir Px polinomunun P eksi x polinomu ile bölümünden elde edilen bölüm ile kalanın toplamı dört x artı birdir. P sıfır da eksi bir olduğuna göre P eksi bir nedir? Şimdi bir polinom yazalım ikinci dereceden. Baş katsayısı üçmüş. üç x kare artı bx artı c. P sıfır ne demektir? Bu polinomun sabit terimi eksi bir olacakmış. Yani c yerine eksi bir yazabilirim. Px bu mu? P eksi x'i bulalım. X gördüğümüz yere eksi x yazalım. üç x kare eksi bx eksi bir. Şimdi getiriyorum Px'i. Şunu şuraya alacağım. P eksi x'e, yani buna bölelim. Güzel. Allah, bu ne böyle? Şöyle yapalım. Alalım. Bölelim. bir ne çarptık mı? üç x kare eksi bx eksi bir. Taraf tarafa çıkardım mı burada ne olacak? iki bx kalacak. Ne diyor? Bölüm ile kalanın toplamı. Tamam. iki bx artı bir. Neymiş? dört x artı birmiş bölümle kalanın toplamı. Bu bunu götürecek. iki b dört ise b'nin iki olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi şurayı kaldıracağım arkadaşlar. B iki unutma. B yerine hemen ikiyi yazıyorum. E, polinomumu buldum. P eksi biri soruyor. X yerine eksi bir yazalım. Eksi birin karesi bir. üç ne çarpı üç. Eksi birin eksi iki. iki çarptım eksi iki eksi bir. Sonuç dolandırdı beni, sıfıra getirdi. iki Adana. İfadesinin çarpanlarından biri. Şimdi ben bunu mecbur çarpanlar haline getirmem lazım. Şimdi x kare eksi iki x artı bir olsaydı tam kare olurdu. Biri kafama göre ekleyemem. Bir de bir çıkarmak mecburiyetindeyim. Şimdi şuraya dikkat et. Eksileri görmeseydim y kare, yani şununla şunu eksi parantezine alayım. Y kare eksi dört y artı dört olabilirdi. Yani yanında eksi dört olması lazım. Neden? Bunu da eksi parantezine aldım. Kafama göre eksi dört, yani dört çıkaramam, bir de dört eklemem lazım. Dengeyi bozamam. Sadece düzenleme yapabilirim. Şimdi geliyorum.
X kare artı iki x artı bir. Bu nedir? X artı birin karesi. Öyle değil mi? Evet. Şurayı, şunu, şunu ve şunu eksi parantezine alayım. Eksi parantezinde ne olacak? Şuraya yazayım. Y kare eksi dört y artı dört. Yani eksi parantezinde y eksi ikinin karesi. Geriye ne kaldı? Boyanmamış. A ve artı dört kaldı. Tamam, bir de eksi bir var, unutmayalım. A artı üç kaldı. Eşittir sıfır diyemem. Şöyle yorumlar. Bu ifadeyi düzenledim. Bunun çarpanlarından biri x artı y eksi birmiş. Diğer çarpanını bilmiyorum. K olsun. Ezbersiz gideceğiz. İki kare farkından önce bununla bunu toplarız. X artı y eksi bir olacak. Sonra farklarını alırız. X eksi y artı üç artı a artı üç eşittir x artı y eksi bir çarpı k. Şimdi dikkat edelim. X artı y eksi bir çarpanı mı? Çarpanı bir şey eklendi. Buranın olmaması lazım ki x artı y eksi bir bunun çarpanı olsun. Buranın olmaması demek sıfır olması demek. A artı üç sıfırsa bu şartlar sağlandığında a eksi üç bulunur. üç Adana. Yine terse düşürücü bir soru diyebiliriz. Şimdi deneme çözüyorsun. Belli pratikleri kazanmış olman lazım. Ne gibi? Şöyle. bir oldu. Bununla bunu çarp. Yazalım yana. A eksi iki artı. Bununla bunu çarp. bir ile çarptığım için a eksi dört bölü. E bununla bunu da çarp. Kökler toplamı kökler çarpımı gibi bir bilgin varsa kolay da yaparsın bunu. A kare kökler toplamı eksi artı a artı sekiz. A eşittir. Burada da aynı mantık. A eksi bir artı a eksi beş. Şunu güzel yazalım. A eksi bir. A eksi bir artı a artı beş. A eksi beş. Paydaları da çarptık mı? A kare eksi altı a artı beş kaldı. Şimdi yukarıyı düzenleyelim. iki a eksi altı bölü a kare eksi artı altı a sekiz eşittir. iki a eksi altı bölü a kare eksi altı a artı beş. Şimdi şu yorum yapabileceksin bak. Yapman lazım. Şununla şu birbirine eşit, öyle değil mi? Tamam. Şu parçaya da dikkat et. Bunlar da birbirine eşit. Şimdi arkadaş bu sayılar aynı. Aşağılar da aynı olsa eşit diyeceğim. Aşağılar aynı değil. Buna sekiz eklemişim, buna beş eklemişim. Bu hiçbir yerde geçerli değil. Tek bir yerde geçerli. Yukarı sıfır olursa. sıfır bölü sekiz de sıfır bölü yetmiş bir de sıfır bölü bir milyon da sıfırdır. Bir tek bu durumda sağlanır. Yani payda dediğim iki a eksi altı sıfır olacak. A da buradan üç gelir. üçü yazarsak bir bölü üç eksi bir bölü üçten sıfır benim aradığım sonuç halini alıyor. dört Adana. beş. M ve N sıfırdan farklı birer gerçel sayıdır. Bu denklemin köklerinden biri iki n ise aşağıdaki ifade nedir? Köklerinden biri ise bu x gördüğüm yere bunu yazdığım zaman sıfırı, yani denklemi sağlayacak. iki n'nin karesi dört n kare eksi dört n iki n'yi çarptım eksi sekiz n artı iki m eşittir sıfır. iki n sadeleştirelim.
iki n kare eksi, şurayı düzgün yazalım. iki n kare eksi dört n artı m eşittir sıfır. Şimdi şunu karşıya atalım. Bunu ezbere de yapma. Alt taraftan gördüm ben çünkü bunu. iki n kare artı m. Bunu da bunu burada tuttum. Eksi dört n karşı dört n diye gitti. Bunun sonucu dört n'ymiş. E bunlar da sadeleşir. En sağda cevap olarak bir bölü dört olarak karşıma gelir. beş Adana. Soru kökü, yani soruda belli dikkat, şeylere dikkat aldın mı uzatmazsın soruyu. M ve N, M bir gerçel sayı olmak üzere denkleminin kökleri birer tam sayı. Zaten bu kökler çarpımı. x bir çarpımı x iki on üç. Bu asal sayı olduğu için e, x köklerin tam sayı olduğunu biliyorum. Pozitif negatifliğini bilemem. O zaman ben diyorum ki kökler eksi bire eksi on üç olabilir. bire on üç olabilir. Şimdi kökler toplamı formülden ne olacak? Eksi m eksi bir. Bu kökler toplamı buraya alırsam eksi on dört oluyor. Bu kökler toplamı aşağıya baz alırsam on dört oluyor. Buradan m ne gelebilir? Bunu buraya bunu buraya atarsan on üç gelebilir. M on üç olabilir. Buradan da m eksi on beş olabilir. Şimdi soru köküne döndüm. M'nin alabileceği iki farklı değer var diyor. Doğru. Doğru olanı soruyor. M'nin alabileceği değerler toplamı ikidir diyor. on üç ile eksi on beşi topladım mı eksi ikidir. iki değil. Dikkat. M bir tam sayıdır diyor. Evet, iki durumda da tam sayıdır. Hangilerinin doğru olduğunu görüyorum. bir ve üçü görüyorum. altı Denizli. M bir reel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde parabollerinin x eksenini iki farklı noktada kestiği biliniyor. Birincisi de ikincisi de x eksenini iki farklı noktada kesiyor. Bu iki parabolün x eksenini kestiği noktalar farklı üç nokta olduğuna göre bu üç noktanın apsisleri toplamı. Şimdi düşün. Paraboller bir, bunun iki farklı yerde kestiği, bunun da iki farklı yerde kestiği biliniyor. Şöyle teğet gibi çizdik. Heh. Bunların kestiği noktaların dört tane olması lazım. E üç tane diyor. Demek ki bir tanesi ortak. Demek ki o zaman şöyle olması lazım. Kabataslak çizelim. Şöyle. Allah nasıl parabol? Bir tanesi böyle. Bir kökleri ortak olacak. Şimdi kesiştikleri yeri bulmam lazım. Belli kesiştikleri yer birinci dereceden bir doğru. Bu mantık. Ortak çözüm yapalım. Y'lerini eşitlerim. X kare artı m artı iki çarpı x eksi dört eşittir. X kare artı m eksi beş çarpı x artı üç. Zaten x kareler karşılıklı gidiyor. Şöyle yapalım. Dağıtalım. O da olur. Fark etmez. Mx artı iki x eksi dört eşittir. Mx eksi beş x artı üç. Mx'ler de gider. Bunu karşıya, bunu da buraya atarsan yedi x yediden x eşittir bir. Ortak çözüm yaptım. Yani ki bir çıktı. Ortak çözüm yani kesiştikleri noktalardan birinin apsisi birmiş. Öyle değil mi? Evet. Peki apsisi bir olan nokta iki parabolün üstünde olduğuna göre ikisini de sağlar. X yerine bir yazarsam bir artı m artı iki eksi dört. sıfır. M V çıkar buradan bir çıkar. M bir mi? Parabolleri yazalım. Her yere bir yazarsam.
X kare artı üç x eksi dört. Aşağıda da bir yazarsam x kare eksi dört x artı üç. Bu birinci parabolün, bu ikinci parabolün denklemi. Bunu çarpanlarına ayırırsam x artı dört çarpı x eksi bir. Bunu çarpanlarına ayırırsam x eksi bir çarpı x eksi üç. Şuna takılma. Burası sol tarafta negatif olması lazım. Bir niye deme. Öylesine gösterdik orayı şekil olarak. Yani bunun kökleri bire ve eksi dört, bire ve üç. Bak orta kök bir çıktı. bire eksi dört, bire üç. E, apsisleri parabol, birinci parabolün kökleri bire eksi dört, bunun bire üç. üç noktanın toplamı diyor. bir, eksi dört ve üç. Topladığın zaman sıfıra gelir. yedi Adana. Şekillendirmişler sadece, zor bir soru değil. A noktasından düşey doğrultuda dört metre uzakta bulunan bir topun hareketi süresince yörüngesi bir parabol ile modellenmiştir. Top hareket süresince A noktasından yatay doğrultuda iki metre uzaklıktaki iki metre uzaklıktaki B noktası ile, burası iki mi? sekiz metre uzaklıktaki C noktası ile koordinat olarak düşün, noktasına geçmiştir. Buna göre top C noktasında durduğuna göre bu top B noktasını geçtikten sonra B C doğrultusuna en fazla ne kadar uzaklaşır? Bak, görüyorsun resmen tepe noktasının ordinatı en fazla tepe noktasının e, x ekseninden uzaklaştığı noktadır. Şimdi şöyle düşün. Burası orijin olsun. E, düşey metre dört metre aşağı indikten sonra buradan harekete başlıyor. O zaman benim bu parabolle ilgili çalışma yapmam için alana ihtiyacım var diyor. Burayı kapatıyorum. Şimdi parabolün belli. Baş katsayısını bilmiyorum. iki kökü var ve sekiz kökü var. X eksi iki çarpı x eksi sekiz. Burası sıfıra eksi sekiz noktası. Şuraya orijin kabul ettiğimiz için. Y yerine eksi sekiz yazdım. A çarpı x yerine sıfır yazarsam eksi iki çarpı eksi sekiz. Eksi eksi y yerine sıfır eksi dört, pardon yanlış yazmayalım. Şöyle güzel yazalım. Orayı düzenleyelim. Eksi dört. X yerine sıfır yazarsak da eksi sekiz. Eksi dört eşittir on altı a. A ne çıkar buradan? Eksi bir bölü dört. Şuraya eksi bir bölü dört yazıp temiz halini yazalım. Eksi bir bölü dört çarpı x eksi iki çarpı x eksi sekiz. Bu parabolümüzün denklemi. Şimdi B'yi geçtikten sonra B C'ye şu doğruya en fazla ne kadar uzaklaşır diye düşünüyorum. Burası tepe noktası kadar. Çünkü burası daha az uzaklaşmış olacak. Tepe noktasının R'si K'sı. R'yi bulup yerine yazacağım. Sonra en yüksek tepe noktasının uzaklaştığı noktayı bulacağım. R nedir? Kökler toplamının yarısıdır. Kök iki, sekiz daha on, yarısı beş. R beş. E, R'yi fonksiyonda yerine yazalım. Cevabı çıkaracak. Eksi bir bölü dört çarpı beş eksi iki üç. beş eksi sekiz eksi üç. Eksi eksi artı dokuz bölü dört. Işıklarda niye yok? Çünkü bunlar hep dikkat et metre cinsinden vermiş, sana santim soruyor. yüz ne çarpacaksın? dokuz yüzü dörde böldüğümde de iki yüz yirmi beş aranılan cevap olur. sekiz Denizli.
dokuz yanaşalım şöyle. Reel sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları ile i kare eksi bir bağıntısı formülü veriliyor. Karmaşık sayılarda çalıştırıyor kısaca. F m, x gördüğüm yere m yazacağım. M artı iki m i artı g n. G fonksiyonunda x gördüğüm yere ne yazarsam iki n eksi n i eşitmiş, aşağıda veriliyor bir artı yedi i'ye. Şimdi şununla şunu yan yana yazmak istiyorum. Şununla şunu da i parantezine yazacağım. Yani iki m eksi n i parantezine aldığımda çıkar. bir artı yedi i. Şimdi dikkat edelim. Ee, karmaşık sayılarda bunu biliyoruz. Reel reele eşittir. Renk değiştirelim. İ'nin katsayısı da i'nin katsayısına eşittir. iki m eksi n de yedidir. Bir de ben fazla çözüm yolu yapabilirsin. Sana kalmış yani. Şöyle de yapabiliriz. Bunu eksi iki n genişletip aşağı yazalım. Eksi iki m eksi dört n eşittir eksi iki. Taraf tarafa topladım bu bunu götürecek. Eksi beş n eşittir beş. M değil, yanlış yazmayalım. N buradan eksi bir olur. Şunu da alalım. N eksi bir bunu bulduk. N yerine eksi bir yazarsak m eksi iki eşittir birden m de üç çıkar. M ile n'nin toplamı üç n eksi birin toplamı iki olur. dokuz Adana. Y eşittir fx baş katsayısı ile sabit terimi aynı olan ve artan bir doğrusal fonksiyonmuş. O zaman fx fonksiyonun doğrusal fonksiyonu olsaydı ne olacaktı? Mx artı n. Baş katsayısıyla sabit terimi aynı diyor. Baş katsayı m ise sabit terimi de aynı olmalı. Öyle istiyor. Artan diyor. Doğrusal fonksiyonlarda artanlığın olması için sağa yatık olması lazım. Eğiminin sıfırdan büyük olması lazım. Eğim de x'in katsayısıdır. Yani m dediğim ifadenin sıfırdan büyük olduğunda buraya not olarak düşüyorum. Tamam. Şöyle şurayı kapatıyorum. Şimdi şunu karşıya attık. Bak bunu karşıya attık düşün, tamam mı? Önüne ne gelir? Eksi gelir. Şurayı kapatalım. Önüne eksi geldi. Küçüktür sıfır oldu. Burayı fx parantezine aldım mı ne olacak? Burada x eksi bir kaldı. Burada eksi bir kaldı. Küçüktür sıfır. Yani benden istenen aslında fx çarpı x eksi iki küçüktür sıfır eşitsizliğinin çözümü. Şimdi fx'in kökü. Burayı sıfır yapan değer nedir? sıfır eşitleyerek bulurum. Mx eşittir eksi m. X buradan eksi bir. Tamam, eksi bir kökü var yani. Ezbere gitme. Allah yanlış yerde sildik. Burası m olacak. Heh. Bunun kökü eksi bir, bunun iki. Eksi bir, iki, cırt, cırt. Şimdi bu pozitifle başlıyor. Fx pozitifle mi başlıyor? Artan olduğu için m sıfırda, bu da pozitif. Pozitifle pozitifin çarpımı pozitif. Artı eksi artı. Sıfırdan küçük olduğu yerleri istiyor. O da burasıdır. Eksi bir, iki aralığıdır. O nedir ne? on bire geldik. Aşağıda iki üçgen var. Tamam, bu veriliyor zaten. Şurayı da işlem için açtık mı tamamdır.
Verilenlere bakalım. Şimdi hep bir dağılma var. Buraya x diyelim. İkisinde de var ya. D E'yi x diyeyim. E F ondan bir fazlaymış. X artı bir. D E'ye x dersen bu bundan bir büyükse o zaman B C x eksi bir olur. B C x eksi bir ise üç katı A B'dir. üç x eksi üç. Şimdi bana diyor ki buna dikkat edin. Sana vermeden sen x'in tam sayı olduğunu bilemezsin. Bunu unutma. Çoğu soru tarzında da öğrenci burada yanılıyor zaten. Burada eğleniyor. Bana diyor ki A B C'nin alanı D E F üçgenin alanından fazlaymış. Alan A B C fazlaymış. Alan D E F'nin. Alan A B C dik kenarlar çarpımının yarısı. üç x eksi üç çarpı x eksi bir bölü iki büyüktür. D E F'nin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı. Tamam mı? Şu paydalardaki bölü ikileri götürelim. İki, iki tarafı da iki ile çarpmış gibi düşünebiliriz. Tamam mı? Güzel. Şimdi daha uzar uğraşacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. üç x'i dağıtalım içeri. üç x kare eksi üç x. Eksi üçü dağıtalım. Eksi üç x artı üç büyüktür. X kare artı x. Hepsini bu tarafa atacağız. Şimdi düzenleyelim ama. İlk önce de atmadan önce de düzenlemek sana işlem hatası yapmaktan korur. üç x kare eksi altı x artı üç büyüktür. X kare artı x. Bu tarafa at. iki x kare eksi yedi x artı üç büyüktür sıfır. Şimdi iki x'e x. Eksi bir eksi üç verdim. Eksi altı x eksi bir x ortayı verecek. Buradan kök ne gelir? bir bölü iki, buradan üç gelir. bir bölü iki üç cırt cırt. Baş katsayı pozitif artı eksi artı. İşte burada öğrenci yanılacak. Sıfırdan büyük olduğu yerler istiyor. Burayı ve burayı. bir bölü ikiden küçük yani şekil olarak eşitsizlik olarak sağlasa da yazamam. Neden? En büyük bir bölü ikiyi bile alsam bak buraya bir bölü iki eksi birden negatif oluyor. Uzunluk negatif olmaz. Yani buraya işlem olarak sağlasa da uzunluk olarak sağlamaz. Burası zaten negatif. Burası önemli. Benim x değerim üçten büyük olacak. üç olamaz. Kesinlikle tam sayı alma x'i. Çünkü öyle demediği için bulamazsın. Bana diyor ki bunların toplamı yani şu, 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 şunun toplamını soruyor. Bununla bunu topladım mı dört x eksi dört. Bununla bunu topladım mı da iki x artı bir. Yani benden istediği altı x eksi üçün tam sayı değeri en küçük. X üçten büyükmüş. altıyı ile çarp. Her taraftan üç çıkar. on beş. on beşten büyük minimum değeri de on altı olarak bulunuyor. on bir Bursa. on iki. Soru kökleri hep önemlidir. X pozitif bir reel sayı olmak üzere bu eşitsizlik sağlanıyor. Buraya göre bu eşitsizliği sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı nedir diye soruluyor. Bir defa derecesi çift olan köklü sayıların ne olmasını biliyorum reel sayılarda sağlaması için. Kökün içi sıfıra eşit veya sıfırdan büyük olacak. Ama x pozitif diyor. Tamam güzel. Eşitliği de artık kurtardım. Onunla da işim yok. Eşitliği de kaldırdım. Burada şu yorumu yapabilirim ben. Nasıl yapabilirim?
Hepsini şu tarafa atalım. Bak x kök x vardı. X, x eksi x olarak geldi. iki kök x eksi iki kök x olarak geldi. Küçüktür sıfır. Şunu da şunun kök x parantezine alayım. Ne kaldı? X eksi iki. Eksi. X'i de şöyle yazabilme özgürlüğüm var. Kök x çarpı kök x'tir. Küçüktür sıfır oldu. E iki tarafta kök x var. Kök x parantezini aldım mı burada ne kaldı? X eksi iki eksi kök x küçüktür sıfır. Gördün mü nerelere geliyor? Şunu da şunun yerini değiştireyim. Toplamanın yer değiştirme özelliği vardır. Kolay görebilmek için. Bak bunun çarpanları kök x ne kök x. Bunun çarpanları eksi iki artı bir. Çarptığım zaman ortayı veriyor. Tamam, güzel. Bu en son haline getirelim. Kök x çarpı. Bunun çarpanları da kök x eksi iki. Bunun çarpanları kök x artı bir küçüktür sıfır diyor. Az yukarı alıyorum. Zaten olay bitti. Neden bitti? Şu yüzden bitti. Kök x negatif olamaz. Bir de üstüne bir eklendi. Bura hayli hayli pozitif. Yani çarpmayı pek etkilemezsen burayı sil, kaldır, kurtar. Küçüktür sıfırı böyle incele. Çünkü pozitif, pozitif çarpmanın yönünü etkilemez. Bunun kökü sıfır. Bunun kökü iki deme sakın. Kök iki eksi iki değil. dörttür. Kök dört iki. iki daha çıkar sıfır. sıfır dört küçük küçük pozitif artı eksi artı sıfırdan küçük olduğu yerler istiyor. Ama burası. sıfır dört arasında x olacak. Sağlayan değerler bir, iki ve üç. Sağlayan değerlerin toplamı bir, iki daha üç, üç daha altı aranılan cevap haline geliyor. on iki Bursa. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.